Hepiniz hoş geldiniz. Bugün e, Among Us'ın son sürümünü nasıl indirebilirsiniz ve kurabilirsiniz bunu göstereceğim. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi hemen videomuza geçelim.
Roxanne, Roxanne, all she wanna do is party all night.
Evet, Among Us'ın yeni sürümü geldi. Ee, eski sürümünden çok daha farklı ve çok daha güzel olmuş. Yeni harita falan eklenmiş. Yeni e, petler falan gelmiş. Ben de bunları size göstereceğim bugün. E, şimdi hemen video açıklama kısmındaki linke tıklıyorsunuz. E, link vereceğim aşağı. Ona tıklıyoruz. Ben de buraya yazayım hemen sonra linki. Diyoruz. Adım adım izleyin. Kurulumunu ve indirmesini işte tek tek adım adım göstereceğim. Linke tıkladığımız zaman beş saniye bizi bekletiyor. Ondan sonra linke git diyoruz. Yeni bir sayfa açılıyor. Sayfayı kapatıyoruz. Tekrardan linke git diyoruz. Eski siteyi kapatıyoruz. Ve gördüğünüz gibi burada e, dosya boyutu yüz yetmiş altı megabayt bir dosya. Yani o kadar bir gigabayt iki gigabayt falan değil. Çok az bence hemen. Yani çok az. Gördüğünüz gibi burada inecek. İndikten sonra kurulumunu göstereceğim biraz. E, gördüğünüz gibi buraya indi hemen. E, yağ dosyamız indi buraya hemen. Buraya sağ tık yapıp e, klasörü çıkartıyoruz. Birazcık bekliyoruz ve burada gördüğünüz gibi klasör çıktı şu anda. Evet, indi. Ondan sonra burada Among Us dosyamıza tıklıyoruz. Bekle dosyaya tıklıyoruz. Burada gördüğünüz gibi beni oku falan var. Beni oku'a tıkladığımız zaman işte YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın falan, işte Instagram hesabımı falan verdim. Ondan sonra burada gördüğünüz gibi Among Us var. Buna sesini kısayım biraz fazla şey yapmasın. Buraya tıklıyoruz Among Us'a. Oyun güncellendi ve çok daha güzel oldu bence eskisinden. Ben çok beğendim oyunu. Evet, gördüğünüz gibi Among Us'ımız açıldı. Burada public diyoruz. Yeni harita falan eklendi. İşte burada hemen bir yeni haritaya geleyim. Yeni haritayı ben de daha oynadınız. Daha çok bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız ee, yorum olarak belirtmeyi unutmayın. Ve kanalıma da hala abone değilseniz abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Sizleri seviyorum. Görüşmek